Salam dostlar, ben yine sizlerle birlikte bugün P U B G Mobile bölümünde şu an görüşünüz yağlı e, oyun yok, zat yok. Bugün bir takipçimin, Umutlu bir takipçimin hesabından geri oturun. Şu an sandıkları biriktiriptirler. E, yani biriktiriptir özü. Toplaptır bir näçe sandığı. Şu an sizinle birlikte bir görelim. Dostlar görüşünüz ya şu an şuradan sandıklara qaralın. Şurada altmış yedi tane e, malzeme sandığı var. Yani gayrata da uğratmam. altmış yedi tane malzeme sandığı var. Ee, klasik sandığı da kırk dokuz tane var. Premium sandıkta Premium sandıkta karoçi kırk üç tane var. Şu anda onlar kompüterden girebilmediğim için telefondan zaten yani şu an açıyorum. Telefondan girmek birazcık problem, e, kompüterden girmek birazcık problem olan için zaten yani hem başka bir zatlar var olsa, yanlış zatlar var olsa katı görmem. Ondan dostlar e, hem şu an sandıkları açacak hem de e, bir tane Royal Pass alıp verecek mutça. Birinci sandıklardan başlayalım mı? Royal Pass'tan mı? Royal Pass'ı götürelim. Ondan sonra sandık götürelim, doğru mu? Götür diyelim. Bas diyelim. altı yüz uculik. Tamam diyelim. Oo. Al. Al ucular emmesini. Aha. Bir tane karoçi en var. Şimdi benim skini. Ya görünüşü değil de. <laughs> Bir tane zat karoçi en var. Al diyelim lan emmesini. Oh, görüşünüze on iki olduk. Tamam. Tamam, başka kullanacak zat yok. Puan kartı yok değil mi? Ha, ben mi çok puan karttan kartla ulan alıyorum. on dört olduk görüşünüz yağlı. Tamam diyelim. E ondan mı onlar sandıklardan başlayacaktınız sırası. Birinci malzeme sandığından başlayalım. Malzeme sandığı karoç verdi zat veriyor yani. Berden on ondan açacaktır onlar. Ah bir tane birliği gitti. Geç diyelim. Tamam. on on açacaktım çünkü berden zat veriyor. Bas diyelim. Wagtlaýynça zat, e, karoç pasta yani zat verecek mi? Wagtlaýynça verdi. Yok. Yine bir tane onlaş diyelim. Evet, verdi. Yok, yine bir tane onlaş. Çünkü bu malzeme sandıkta wagtlaýynça zat veren için ya bir birden açma gerek yok da paraşüt verdi. Hem zat wagtlaýynça veriyor adamlara. Yani hiç vermedi. Yine bir son onlaş diyelim. Kalanları onlu ya tekleri zatla açarız. Geç diyelim. Vermedi hiç zat. Ondan da vermedi hiç zat wagtlaýynça. E, pasta yani karoçi. Geç diyelim. Yine paraşüt. Näme? Yani zat vermedi. Karoçi boldu öýden. Ha, yedi saniye alan bu yedi saniye hem tekrar açalım. Aç diyelim de.
Parçacığı. Yine meymaş aç yine de. Yok, hiç tat vermedi karaçımdan. Hatta evet zat pasta yanına. Gördüm, yine bir san varmış. Yine bir saniye var. Açık var mı? Yedi saniye. Kurtardım. Klasik sandığa geçelim. Verdiğim yine bir saniye onlu açacaktırın. Ondan sonra bir birden açacaktırın. Bas gitsin onlu bir saniye. <laughs> Görelim bakalım. O atlar verecek mi? Yok. Yine bir saniye onlu aç. Geç diyelim. Aha, bir saniye paraşüt verdi. Verdik verdi. Başka hiç zat yok. Görelim. Hançe kaldı. Ah, on altı oldu Royal Pass'ımızdan. Klasik sandıktan yine de bir sanlı on aç, on aç bilyen. Bas değil onlu. E, ver bir zatlar. O kubeze verdi. Aha, yine brainwash verdi. Yine bir sanlı aç. Bas gitsin emesi. Hiç değil buna. Aha, bir sanlı bagi verdi. Yok, hiç tat vermedi. Ya böyle ho. Bir ucu. Gerek bu. Aç diyelim. Yine maç. Geç. Bunlar geçirecek. En kızıklısı zaten bu zaten diyen benim o. Bu neme var ya. Karaçın malzeme sandık. Ha, malzeme de oldu. Premium sandık değil de. Ha gayret edem uğratmayın ha. Bu adı sat verme. Ne oldu? Şanssız günümüz ya böyle. Dünya kadar daha başta geç sat vermedi. Tamam. Berdenim yine bir tane onu açayım. Belki bir datlar verir. Hani? İş diyelim. Vermedi. Bir saat. Ha? Yine bir saat vermedi. Aha. Yok. Bu bolyan zaten. Yine bir tane oldu. Bundan sonra tek tek bir birden açacaktım. Ha. Verdi bir saat. Paraşüt verdi yine de. Ah, bomba verdi. Oo, sumka verdi. Hemen Kaç oldu? yirmi bir oldu. Ha, kaskacağız.
Berden indi näçe sany premium sandyk kaldı? Yine bir sany onu açayım. Ondan sonra tekli gideriz. Aç yine bir sany onu. Geç diyelim. Hani bir daha bir aruja maruja götürebilen. Zat verme daha ne mi zat bu? Aha. Oo, on, on dört. elli. Yükseltilýän mi bu? Yok, yükseltilip olmaýar yapamam bunu. Bir birden geçelim. Bir birden, bir birden. Tamam abi. Gele geç diyelim. Bir birden geçecekten ona on üç saniye kaldı. Hani görelim. Geç diyelim. Aha. Yayın var. Yine sok yayın başı. Yok ya. Hiç sat vermiyor. Onu maç satın bir saniye. Böyle. Aç yine de. Ne ama o hiç sat vermiyor ha. Ha, şunda gelecek bir zatlar hani. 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 Hiç sat verme daha. Buz diyar, muz diyar. Aa, diňe kümüş parçacık verip ýatyr. Onlar sam atdy gaýta. Indi sana aldy. Ver. Dur bu U C'sini yoklamayın. iki ýüz on alty U C. Berden yine bir doktoru verdi. Oh, yine mi on saniye sandık. Değil bir bir minut. Yine mi on saniye sandık verdi. Hem klasik sandık. Oo, şu klasikten çıkma. Ha, klasikten çıkıyor. Dur. Klasiğe bir birden geçelim. <clears throat> Hani? Yok. Tamam. Bir bir buz diyarı. Şu buz diyarına. Başka ne zat var? Berde başka hiç zat yok öyle. Buz diyarı, kaska, maska, şular uşun diyelim. Bir de şu buz diyarını. Ma vermeden hiç yok şuna da ver. Hani? on saniye içinde ne bir san bir zatlar çıkar o hani? Geç diyelim. Geçecekler şu adamı bir görelim bir zatları verer hazır. Hani? Yok. Ne o hiç zat vermedi. Şunça zat var. Şunça zatın içinden nujeli zat vermedi. altmış yetmiş saniye sandık açtı o. Hani? Bir yani zaten sonra da. Geç diyelim. Hı? Oo, iyi saat verme ne abla ne mi abla? Oo. Geç. Geçecek mesela geçecek. İyi saat verme ne abla o sırada. Bir ay bir zatlara. Aa.
Oldu. Karoçi istat vermedi. yirmi dört oldu kırpıda. Bir zatlar bersetin hiç yok. Berdi en baş verdi. Yine bir en baş. Bular bardı karoçi yavaş. Berden bir verdi. Bir maç. En başlara zaten kullanmaz diye pikir ediyorum. Berden bir taze kaskı. Ha bu on altıncı sezonun kaskı. Karoçi berden bir kubeze verdi. Ha, M dört var aytmasa o M dört. Täze M dört ayt aldık aytmasa o berden yine bir sansı. Tamam, şu M dördü koyalım. Berden bagimiz çıktı. Ha, bagimiz vardı bir saniye. Berden sansım var. Paraşütümüz var berden. on beşinci sezon paraşüt var. on dördüncü sezon paraşüt. Dursun paka. Berden efektli bombamız geldi bir saniye. Bombanı alalım. Başka ne zat var ha? Bu oldu öyle. Ha, sumka geldi. Sumka sumka serden bir saniye sumka geldi. Berden normal elmas gidelim. Aa, olmadı yani. on altıncı sezon dursun. on altıncı sezon sumka. Ama dostlar görüşünüz ya bugünlükçe bu oldu. Ee, video gönlünüze yakan olsa, yaran olsa e, like atıp abone olmayı unutma. Ondan olun indik video görüşünce hoş sağ olun. Sağlıklı görüşürüz.